Fotoğraf var. Ama bu değil. Bir de herkes öldü diye bir kupa varmış, kazanmışım.
She's in here.
Yok lan, şaka yapıyorum.
Stay here.
Ya yok lan, solda hikaye yok, kupayı kazanmamışım lan.
Al işte.
Yanlış.
Ne?
Ne oldu? Ben görmedim.
Aa, plaka bastı.
Aa, o plaka hatırlıyor musun?
Ha?
Andrew? What are you doing?
O plaka hatırlıyor musun?
Andrew ne yapıyorsun?
Oğlum.
Ananı.
Let me go! Andrew!
Aa, beni tuttu.
We are all gathered here in one place again.
Ablan.
I am filled with dread at the purpose.
Yaklaş, yaklaş.
Aa, beni aldı.
Beni koru diyor. Beni koru diyor lütfen. Sen geçmişe mi
Aa, ne olur.
I assure all gathered here
gittin?
Evet. Beni koru diyor.
today that our town will be free of the devil's grasp.
O, bana da aynısını dedi. Beni koru dedi.
Together, by God's grace, Little Hope will prevail. My word on it.
Sen kim nesin ya?
This court is hastily convened, but with good reason.
O küçük kızlayım.
Ha.
If we are to finally rid ourselves of the evil which has infested Little Hope, then we must act today.
E onu korum. Ya şu an geçmişteyim ben. Adam yargıda atıyor.
Aynen ben de.
I accuse you, Mary, of witchcraft.
Aa, Mary'yi suçlamıştı ya.
Aa, işte şimdi nereye yani?
What say you, Reverend?
Sen aynı ara sahneyi mi görüyorsun?
The evidence as discovered through my investigation is beyond question.
Evet.
Ne görüyorsun sen?
Mary uses her poppet as a familiar to summon and serve the devil.
Ya biri Mary'i savunuyor, diğeri de Mary cadı diyor.
We have been deceived by a child, by her guise of innocence. This poppet was mistakenly used to denounce Tabitha, but it has always belonged to Mary and Mary alone.
O siyah olan Mary'yi savunuyor değil mi?
She allowed her own kin to be executed as she watched in silence.
Mary, Mary alone.
That is not so! Liar!
Now this tainted child,
Yalan söylüyor.
Yalan söylüyor.
creature of Satan, has the marrow to accuse me, a man of God, of wrongdoing.
Al tek onu çevirdi amına koyayım, o kadar konuşma var.
<laughs> Sen ne seçiyorsun? O kızı koru ya.
Whatever she pulls, do not fall for her little girl act. You made the decision to condemn Mary. You've got to let this run its course.
Bak,
It was never my intention to bring harm to this town or its people. Can you not help me?
What can I do?
yardım istiyor. Ne yapabilirim?
If I could do something to stop this, I would, but
Now in her hour of greatest need, this child of the damned pleads once more for the devil's
I don't see how. Wait!
Ne diyorsun İlmi?
help.
Kanka kızı mı koruyoruz? Anlamadım ben.
I beg the court's indulgence.
Sen seçiyorsun. Bekle.
Please guide me at this time. I seek your counsel.
This belongs to Mary and Mary alone.
Ne diyeceğime karar verin diyor.
Ha.
Bekle. Oğlum bırak da seçeyim.
Tamam anlat bir. Şimdi kararsız kaldım. Kızı öldürmemiz gerekmiyor muydu?
Kardeşim, şimdi dinle beni.
Heh.
Şimdi yapacağımız şey ne biliyor musun?
Bir dakika, bir şunu söyleyeceğim.
Bu
Oyunun başından beri biz kızı öldüreceğiz diye biliyorduk ve her şeyden kurtulacağız diye biliyorduk. Şimdi bildiklerimizin hepsi yanlış çıktı.
ama öyle bir şey de olmayabilir. O sadece bir teori.
He.
Şimdi ne yapıyoruz? Onu koruyacağız, o da bizi mi koruyacak?
Tamam. Hayır. Öyle değil.
E o zaman.
Oğlum anlatayım. Şu an benim oynadığım Andre var ya. Şimdi bunu ikisi konuşacak. Benim dediğim şeyleri o da devam söyleyecek onlar, tamam mı?
Hı.
Ve ben ne dersem o da onu diyecek. Şimdi ben eğer Mary işte o kıza dersem o kötü biri falan diye, bu da aynısı diyecek. Öldürecekler bizi büyük ihtimalle. Ama yok, o öyle iyi biri desem öldürmeyecekler. Hatta Carver var ya, o şerefsiz Carver, hepsini öldüren push. İşte onu da suçlayabilirim.
Carver mı? Carver kimdi lan?
Carver şu hepsi öldürürken hepsinin başında olan kişi var ya.
Ha, siyah olan.
O yakışıklı abimiz.
Ha, o olur bak. O olur. Kızı suçlama da o olur.
Kız yardım istiyor lan. Sen bir de karakterini sen kendi dedim, bırakalım ölsün dedin lan. Ayıp lan. Niye öyle bir şey diyor?
E kanka şimdi oğlum benim bildiğim o ama.
Küçücük kız lan. Ama teori işte böyle bir şey %100 olacak diye bir şey yok. Öldürsek belki onlar gitmeyecek.
Şimdi biz bu kızı kurtarırsak o da bizi mi kurtaracak? Aa bir dakika. Tamam. Olmaya da bilir. O papaz yani siyah olan adam da olabilir. Onu öldürürsek de çözülebilir. Neden? Çünkü senin dediğin doğru.
O Carver olmasın?
Ha?
O siyah adam işte Carver olmasın?
Ha işte o. Onu öldürt. Onu öldürt onu. Hadi aslanım. Çevire çevire öldürtüyoruz onu.
Bekle, yanlış bir şey seçmemem lazım, bekle.
Evet oku.
Bekle dur. Kavis böze inizaşlam. Söyle Carver kötü biri.
We have to stop this.
Bunu durdur aynen.
The only madness is right here in this court.
Aynen.
Carver, he's the evil one.
Carver.
We have been swayed by malice.
O kötü olan o. Evet.
The truth hidden from us, but not by Mary.
O hep o yalan söyledi.
Reverend Carver is the one urging us
Evet, konuş aslanım.
Hadi bakayım.
to believe in the devil.
Be silent.
Konuş.
This is all his doing.
You'll not deceive us any longer. Your true purpose is plain to see.
Aa baba baba götü ayrı oynadı bunu.
I will see this town purged of all evil.
Aa bana seçtirtiyor.
Dur, ne çıktı, ne çıktı söyle, ne yazıyor çabuk söyle.
Bana çıktı.
Tamam, ne yazıyor söyle.
Cover yazıyor başlarında. Dur bakayım okuyayım hemen. Cover. Panik yaptım. Cover is blame. Cover is not blame.
Carver is blame. Onu yapacaksın. Not değil, is blame.
Tamam. Tamam tamam.
Ne demek olduğunu unuttum ama doğru olan olmasın lazım.
<laughs>
Blame yani mal herhalde, öyle bir şey.
He's right. Listen to what he's saying. Carver is to blame.
Evet.
What must I do to bring Little Hope back into the light? I fear the Reverend and what he is capable of.
Sen niye böyle donuk bir yüzle bakıyorsun lan?
Bekle. Şimdi diyor ki Carver'a yine suç at işte. Tamam mı?
He.
Ya da oyuncağı yok et.
Aa evet, elinde hep neden o oyuncağı tutuyor?
Kim?
Carver elinde.
Carver mı?
Ha. Carver elinde hep o kız oyun.
Şu an yok edemez ama yok şu an nasıl yok etsin? Öyle bir şey saçma olur.
Nasıl?
Hatta bak o kalp de orada gösterilen galiba o şey.
Ha tam mantığınla seç.
Ya da kalp değildi bilmiyorum. Ama şey yazıyordu üstünde sabırsız yazıyordu. Şimdi sabırsızlığı seçersen sıkıntı olur bence.
Evet yok yok, sabırsızlığı seçme. Mallık o.
Aynen.
Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik.
Tamam. Carver'ı diyoruz aynen.
You have to stop Carver. It's him, don't you get it?
Hadi. Konuş aslında.
He's condemning Mary to take the heat off himself.
Hadi bak şimdi.
O Mary'i
Kendine veriyorsun gazı.
What must be done here?
burada ne yapacağımı biliyorum. Ne yapacaksın lan? Ne yapacak?
Baba ne yapayım?
Be still.
Bekle.
What is the meaning of this outrage?
Yeter. Bu ne demek şimdi? Ne diyor? Oyuncağı mı söylüyor acaba?
Olabilir.
What I have just learned sickens me to my core.
Ha?
There are serious questions which must be asked of you.
Aa kitabını aldı ondan.
Yusuf.
Aha doğru bilmişiz.
İşte bu.
How can a man of God conduct himself in such a way?
Aynen.
Mary, your suffering is at an end.
Ne?
You are free to leave.
Evet. Tamam gidebilirsin diyor.
Fool! Misled by a child! Do you not see what she is?
Gerizekalı mısın? Kör müsünüz?
The truth stares at you from the depths of hell, yet you...
Şey.
Aslında bir dakika. Aslında biz yanlışlıkla yapmış olduğumuz bir hatayı çok güzel bir amaca çevirdik. Şimdi bu herkesi suçladı, suçladı, öldürttü ama arkasında Mary varmış gibi gösterdi. Sonra gittik biz Mary'yi suçlattık. Bu da şimdi Mary'yi öldürmeye çalıştı. Ortaya aslında biz bilmeden yanlışlıkla bir koz yaptık, yem bıraktık. Ve bu da salak gibi üstüne zıpladı, yedi.
Ben bilerek yaptım.
Tamam o zaman, her neyse. Ben de jetonlar yeni düşüyor. Ondan sonra devamını da göreceğiz. Beğenip abone olmayı unutmayalım.
Ama yanlış da olmuş olabilir şu an. Belki Mary bizi şu an kullanıyor belki.
Kitabı oğlum elinde bebek tutan bir şey mi olur? Budu bebeği tutuyor lan elinde. Ne biçim dinci bu?
Olabilir. Ama kimse bir şey demiyor ona karşı. O bebeğe karşı.
Oğlum arkadaki insana baksana, yüzü yok.
Neyse.
Nasıl diyecek?
The devil's daughter has deceived you all.
Tamam.
Not me.
O şeytanın kızı diyor.
I see her.
Onu görebiliyorum diyor.
I see her!
Onu görebiliyor.
Satan's whore! You will pay For your crimes.
Şeytanın kızı
I was one of the first to fall under your spell.
Günahlarını bedelini ödeyeceksin.
Now all of Little Hope is mesmerized by you.
Tamam tamam.
Komple Little Hope'u lanetleyeceğim.
Without you, I would be dead. You saved me.
Bana yardım ettin. Sen olmazsan ölecektim.
I shall remember you all my days.
Bunu unutmayacağım.
Bunu unutma, şimdi bizim götümüzü kurtar. Etrafımızı 4 kişi sardı. Biri altta, diğer üçü de sağ sol ön.
Aa bekle. Seni kurtarmadım.
He?
Benim karakter dedi ki seni kurtarmadım.
Kimi kurtardın?
Bu şimdi onu öldürüyor mu?
Kendimizi kurtardık aslında. Evet, seni kurtarmadık.
Ama yok oğlum. O ne demek şimdi seni kurtarmadım?
Ya onu büyük ihtimal olaylar bittikten sonra dedi.
I can't believe it's finally over.
Sonunda bittiğine inanamıyorum.
You protected the girl and you were right about the voice.
Çok erken seviniyorsun.
Sen Mary'i korudun mu?
He was the genuinely evil one.
Gerçek kötü o adam.
Let's get out of here.
Hadi gidelim buradan.
Hadi gidelim. Tüm yaratıklar dışarıda, nereye gidiyorsunuz baca?
Belki yok oldular.
Tamam.
Tell me what happened.
Neler olduğunu söyleyin.
Ne oldu?
Mary?
Nereye ne oldu?
O yaşıyor.
I think finally, this whole nightmare is over.
Galiba kabus bitti.
Bitti mi? Yine. Hayır, açma, açmam ben kapıyı, yapma. Aa, manyağa bak. Çıkmayın oğlum.
Dördü de dışarıdaydı değil mi?
Evet. Kız çıkmadı. Aa, kız çıkmadı.
Kapıyı kapandı. Aa, kapı kapandı. Kız niye çıkmadı?
İçeride kız kaldı.
Ev yok mu oluyor, ne oluyor?
Bu niye bu kadar arkanda? Dilli.
Bir şey diyeceğim, bence ne oldu biliyor musun?
Kim o?
Bence ne oldu biliyor musun?
Kız kim? Kız sensin Batu.
Bilmiyorum da bence ne oldu biliyor musun?
Ben Edward'ım, sen kızsın.
Belki bak, belki şu an tüm yaratıklar şey olmuştur. Ya güçleri azalmıştır ya da ölümsüz değillerdir artık bence.
He.
Yani bence.
Tamam. Şey yap bakayım.
Ama sen şu an kimsin?
Ben dışarıdaki çocuğum Edward'sın.
Andrew mu?
Ha, Andrew.
Andrew.
Sen kızsın.
Andrew kim o?
Sen kızsın.
Lan ölmem ben, ne sıkıntı yok.
Hayatta kal. Panik yapma.
Aa, arkadan gelecek. Aa, yine dilledi. Tutmadın mı ya? Mermin yok değil mi?
Yok. İyi.
Ne oldu?
Ne oldu?
Unçlusik. Felislik. Ne oldu lan?
Aa! Öldü.
He? O iki tane kilitli şeyi açsaydık ölmeyecek miydi orada? Ne alakalı? Aa tabii dilinle ısırdı ya orada onu. O yüzden ağzını kapattı dilinle. Bir daha ısıramasın diye. Elinle çekiyordu, onu da yapamıyor. Abi bıçak olacaktı. Bıçağı vermeyecektin ya. Sen istemeyecektin orada burada.
Bıçak değil. Bıçak değil.
Heh.
Gel karakterlerin şeyine.
Geldim.
Gördün mü? Sen şu an hangi karakter gözüküyor senin ekranda?
Andrew.
Andrew. Kilitli olan şeyler var mı sende?
Bir tane bir şey var.
İşte onlardan gitti.
Onları açmadı diye mi gitti?
Aha.
Ay kızı iyi oynayamadık yani. Buradan bunu çıkartıyoruz. Yani kızı da
Kızı iyi oynayamadık diye sende hala şu an Andrew'da kilitli olan bir şey var mı?
var.
Ha. İşte bu kötü bir şey.
Fearful diye bir şey var. Fearful.
Ben şu an Angela oldum ve bende de bir şey hala kilitli.
Bir şeyden bir şey olmaz. Yani bir taneden bir şey olmaz.
Oğlum tamam, o kıza da iki tane var değil mi?
İki tane olduğu için oldu.
İki tane çok mu?
İki tane çok.
Ya ne alaka?
Demek ki o ikisinden birini yapması gerekiyordu. İkisi de kilitli olunca bir tanesi de şeydi, bıçaktı zaten, bıçak.
Kız öldü oğlum. Öldü lan kız.
Evet boynunu kırdı, bayağı bok yoluna gitti. Kız niye evdeydi ki zaten? Herkes çıkıyor, bir düşün amına koyayım. Sen de git. Orada mal mal dikiliyor.
Tamam.
Aa, arkadan gelse de biri sikse bizi.
Sırayla şu an bu olay sırayla herkese olacak bak. Bakalım hangileri ölecek, hangileri kalacak. Başlat.
Hayatta kal.
Orada benim yapabileceğim bir şey yoktu kızla.
Evet. Oynayışımız boyunca. Ayda. Oğlum koydu ya.
Götürüyor lan.
Bitmemiş kabus. Oğlum oyunun sonunda da böyle kırt diye. Buna bir şey olmayacak.
E bu Andrew'a bir şey olmayacak, evet, o ölmedi.
Evet. Ay senin manita gitti lan. Buna koydu, ötekilerine niye bir şey olmuyor? Adamın sevgilisi gitti.
Oyun böyle mi bitiyor şu an acaba?
4 kişi mi kurtardık 5'te? 5'te 4 gayet iyi. Hepsini kurtarmak da vardı tabii de.
Oğlum böyle bir final olmaz mı mısın? O adama geleceğiz büyük ihtimalle şimdi.
İç gibi bu. Bitti bitti.
Oğlum böyle bir yerde bitemez mi mısın?
Bitti bitti.
Mallık oğlum bu oyunu böyle bir yerde bitirmek.
Kız neden ölmedi? Kızla biz iyi oynayamadık ikimiz de.
Ya SG.
Bak bitti.
Lan ne alaka? Kimsenin yaratığı gelmedi, o kızın yaratığı geldi.
Hey! I'm talking to you.
Aa, sizinle konuşuyorum.
Seninle konuşuyor.
Hey!
Evet.
You should have stayed away.
Biliyor musun?
Never come back here.
Bir daha buraya asla geri gelmeyin.
Öldürecek mi? Bak o adam.
I'll never forget or forgive you for what you did.
Evet.
Ah siktir. Öldürecek mi onu?
I don't want any trouble, okay? We're going. And we're not coming back.
Ya sorun istemiyorum ve
The only place you should be heading is hell, you goddamn murdering son of a bitch.
gidiyorsan şeytana git. Seni katil. Ya sikerim polisi.
That's him!
What?
Oydu.
Ne?
Ne?
Look out. That son of a bitch has a gun.
Evet. Adamın silahı var, dikkat et.
What the hell is this about?
You seem a little confused.
No, please. Wait.
Hayır, yanlış yapıyorsunuz, bekleyin.
You don't understand.
What the fuck? Orada ona sıkmasaydın, hani silahla çıkıp orada sıkmasaydık bu olay olmayacaktı.
Amaç o adamı kurtarmak.
Aa!
Ne?
He?
Otobüs şoförü mü?
We're diverting all traffic through Little Hope.
Bekle, geçmişe gittik şu an. İlk oyunun ilk yerine.
You okay, buddy? You seem a little confused.
Yeah, I'm fine. I just want to get these folks to where they need to be.
Oğlum otobüste kimse yokmuş ki.
I doubt a short delay will trouble him too much.
Anladım abi. Kimse ölmedi o zaman.
Bekle.
Tek başına.
Can everyone just shut up?
Kendi kendine konuşuyor.
Sessiz olun diyor.
This isn't helping us find help or getting us out of here.
Ya hayır ya. Anthony diyor lan.
Bardayken.
Bu Anthony mi lan?
Hi there.
Ah siktir.
How you doing?
Anthony lan bu.
Excuse me, but we're looking for our bus driver.
What?
Have you seen him?
He.
Evet.
O yüzden gülmüş.
Yeah, that's funny.
Hayır, o demek istediğim o değil.
Sounds like you could use a drink.
Better not, thanks. Need a clear head.
Ha,
Bu adam var ya, Anthony adı.
You shouldn't be drinking right
kim o?
Lan oyunun başına başlarken karakter seçiminde Anthony ve Tanya vardı. Anthony şu benim kullandığım karakter oyunun başındaki.
Oyunun başında senin kullandığın karakter. Aa, sadece kulağı yanmış.
O evet, o eve girdi ama öldüğünü göstermedi oyun bize.
Aa, orada kafayı yedi tabii.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ölmediyse otomatik olarak ne oluyor? Kızı da kurtarabilir o zaman diğer seçenekte.
Lan kız yok ki. <laughs>
Anlamadın sen olayı. Kızı da kurtarabilirdi o zaman eve girdiğinde.
Ne diyorsun oğlum?
Oyunun ilk başında oğlum sen nasıl bir beyin var sende? Oyunun ilk başında beni kurt...
Ya oyunun ilk başında diyorum ben sandım sen o diğer kızı diyorsun mal.
Allah Allah. O zaman onu da kurtarabilirdi ve eğer bu yaşıyorsa otomatik olarak Tanya da yaşayabilirdi.
Ya hayır. Hayır. Hiçbirini kurtaramaz. Her türlü bu tek başına kalıyormuş.
Hayır, adam ne dedi orada kitapçı? Ben ona kitapçı diyorum. Dedi ki sadece yangını söndüremezsin dedi. O yangın her türlü olacak dedi.
Ya hey.
Diğerleriyle ilgili bir şey demedi. Belki onlar ölmek zorunda değildi.
Oğlum hepsi ölecek işte. Neyse dur da. Devam etsin bakayım.
Çevir.
Oğlum buralar biliyorsun zaten çevirdim hepsini.
Olsun, aydınlanma yaşıyoruz.
I don't think it's a good idea.
Tamam içmek istemiyor işte burada onu diyor.
Ben içmiştim.
Drink is all I got left.
Aa, içmeyeceksen ayrıl. Ben sonra içiyorum. Aa, köprüdeyken.
Kırık bile değil.
Aa, harbiden köprü kırık değil. Aslında hiçbir şeyden kaçmıyoruz. Sadece adam bizi kovalıyor.
Burada sıkıyorduk bile.
Hey! You motherfucker, you! You take a goddamn shot at me? Quit hiding in there!
Get away from here! Go! You're in real danger!
I know. From you.
You'll regret it big time if you don't leave right now.
Get out here and face me like a man, you chicken shit! Hey! They're coming.
Senin için.
I don't think he gets how bad a mess we
Onlar geliyor diyor bak.
Onlar da değil, polis büyük ihtimal.
It's okay.
Ne oldu şimdi? İyi.
I'm gonna be just fine.
Ben hallederim. Ama kimse yok zaten orada.
Senin ben kişilik bozukluğunu sikeyim ya. Aslında hiç kimse ölmedi, kurtardık.
Kurtardık değil, öyle insan yokmuş.
Yani.
O kızın ölmesi çok saçma oldu. Bekle bakayım bu ne diyecek.
Ben error verdim şu an, bir bok anlamadım.
Bekle bekle bunun ne diyeceğini çok merak ediyorum.
That's it.
Bakayım.
Game over.
Bu kadar.
Bu kadar diyor, game over.
For now, at least.
Oyun bitti.
You could always try again, see if you can get a different result.
Şu anlık her şey bitti. İstiyorsanız tekrar başlayın. Belki başka bir türlü biter şimdi.
Çok merak ettim diğer sonları.
That's the problem with demons. If you don't lay them to rest, haunt you forever.
Şeytanlar da iş böyle.
Eğer onları sakin tutmazsan hep birini avlarlar.
Impressive. Almost survived intact.
Neredeyse herkes hayatta kaldı.
Almost.
Neredeyse.
Neredeyse.
And you eventually found him.
Ve otobüs şoförünü buldunuz sonunda.
The bus driver. Maybe he can now put the past behind him.
Otobüs şoförünü. Şu anlık belki geçmişi rahat bırakır. Bu adamın arkasında bir şey vardı değil mi?
Evet. Ay camın orada biri vardı.
Evet, gördün değil mi onu? <laughs>
Evet.
Till we meet again. Maybe in the South Pacific or the Arabian Desert or somewhere else.
Görüşürüz. Belki belki çölde görüşürüz, belki Pasifik'te görüşürüz, belki de bambaşka bir yerde görüşürüz.
Burada şunu söyleyeyim. Pasifik'te görüşmüştük. O önceki oyundan bahsediyor. Bir dahaki oyunda çölde olacak o zaman.
Pasifik dedi. Evet, çöl dedi. Bir de belki de bambaşka bir yer dedi.
Neden üçü de olmasın? <laughs>
<laughs>
Ama bir dahaki oyun, üçüncü oyunda büyük ihtimal zaten ya çölde ya da farklı yerde.
Oğlum böyle bir final olmaz ya.
Kanka biz böyle yaptık finali.
Ben kızla evlenecek.
We will meet again.
Ama bundan emin ol, yine görüşeceğiz.
At least one more.
<laughs> Görüşeceğiz dayı.
En az en az en az bir kere görüşeceğiz. Kapı kendiliğinden kapalı.
Görüşeceğiz.
Yani bundan emin ol diyor, görüşeceğiz.
<laughs> Aa, fotoğraf değişmiş.
Fragman yok, fragman mı gösterecek acaba?
Aa, diğer oyunun fragmanı.
Hani diğer oyun.
Bu ne oğlum, dizi gibi oyun yapıyor şerefsizler.
O bir
Aa, çok güzel müzik çalıyor yine ya.
arkadaki müzik sen Red Dead havası verdi şu an.
Evet evet evet.
Abi
Vallahi billahi çölde geçecek.
Yok ya, Tanrı'ya inanıyor musun? Hayır.
Oba! Aa!
We are under attack by I don't know what. You wouldn't believe me even if I tried.
O kız bu kız.
Hell, I don't believe it and I was there.
Dağdan aşağıya düşen kız.
Ne diyorsun oğlum?
Boş ver.
In Sumerian myth,
Tomb Raider havasıyla.
Uncharted havası geldi lan.
underground house of ashes, where they lived on dust, plagued
Tomb Raider havasıyla.
Yine şeytanlar da alakalı.
by the demons of the underworld.
Şu an bildiğin Tomb Raider'ın co-op versiyonu. Anladım.
The Dark Pictures House of Ashes 2021'de çıkacakmış.
2021. Müthiş bir serimizin daha sonuna geldik.
2021'deyiz zaten.
Maalesef final bölümü her güzel şey elbet bir gün son bulur sözüyle videoyu kapatıyoruz.
<laughs> Aa, yalnız bu oyunda bir sonraki oyunun şeyini gördük, geleceğini gördük.
Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, kanalın büyümesini teşvikte hepimiz birlik olup büyüteceğiz lan bu kanalı deyip abone olursanız da sevinirim.
Kız hani bu kim dedik ya, dağ ipiyle bir yerden iniyordu.
Düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Yorumlara bekliyorum.
Hatırladın mı?
Biraz da sohbet muhabbet olsun canım. Aşağıda konuşalım.
Ne <laughs> Tamam.
Hoşçakalın.